Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yumurtaları açacağız. Açtım ama hafızası dolu olduğu için yapamadım. Arkadaşlar şimdi bunları kuralım durun. İlk önce bunları açalım. Ah! Arkadaşlar. Durun bunu açayım. Arkadaşlar bunun içinden ekşi sakızlar çıktı. Böyle bir araba çıktı. Ekşi sakızı yiyelim. Tamam. Hı. Çok ekşi. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Arkadaşlar açtım. Ve içinde ne var? İçinden bu araba çıktı. Yine bir sakız. Şimdi bunu açalım. Sarı. Sakız. Böyle bir şey. Düğme. Ve bir tane daha araba. Şimdi sıra bunda. Açıyoruz arkadaşlar. Bu videoda kameraman olmayacak. Arkadaşlar göstermeyi unuttum. Bir de bu arabayı açacağız. Hadi gösterelim. Dur açayım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Yapacağız sonra. Arkadaşlar ya yine mi ekşi sakız? Neyse sizin için yiyeceğim. Şimdi arabayı açalım. Başka bir şey kalmadı değil mi? Hı, kalmadı. Arabayı da açalım. Sonra hepsini şey buradaki hepsini şey kuracağız. Videoyu bitireceğiz. Vay, araba güzel arkadaşlar. Bu arabayla maceramız devam edecek. Bu arabayla macera yapacağız eğer o şey sığarsa. Şimdi bunları dizelim.